Ankara'mın kalesi ne de güzel geliyor, kaşık sesi zil sesi pek de güzel geliyor, kaşık sesi zil sesi. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zambara.
Bir, başla. Geçti. Geçti. Başla. 3, 2, 1, başla. Evet bak. Tamam. Başkanımın az önce maşallah hepimizi yıkarak geçtiler.
Bizim geleneksel hale getirmiş olduğumuz sokak oyunları etkinlikleri çocuklarımızın yüzünü güldürmek için ailelerimizle, anneleriyle, babalarıyla, babaanneleriyle, dedeleriyle çocuklarımızı geçmişe, onların günler yaşadıkları çocukluğa götürebilmek için yapmış olduğumuz etkinlikler. Hoşça kalın, iyi eğlenceler diliyorum.
2, 1, başla. Evet.
İyi de senin dişlerin niye yok?
Bak. Çünkü ben kuklayım.
Aa, doğru söylüyor. Aa, bakın bakın dişleri yok. E peki sen kuklaysan nasıl konuşuyorsun?
Sen konuşturuyorsun.
İyi de ne bileyim yani dişin yok.
Ağzınla konuşuyorum.
Doğru söylüyor. Valla insana dönmüşsün artık ya. Valla nüfus cüzdanın bile vardır senin yani.
Ne? Yusuf cüzdanını. <laughs> Aranızda Yusuf var mı? Bana cüzdanını versin.
Dişlerimizi yaramazlık yapınca fırçalamıyoruz. Yemeklerden sonra fırçalıyoruz. Peki dişlerimizi hangi macunla fırçalayamayız?
Bildiler. Lahmacun.
Sucuğa benziyorlar mı?
Aa!
Ne oldu?
Arada sosisler de var.
Ay çok ayıp. E onlar sucuksa sen nesin?
Yumurta.
Olduk sucuklu yumurta. Ben neyim demeye
Tavuk.
Yok, demeye korkuyorum. Söylemiyorum. Allah'ım ne sucuğu ya.
Kayseri sucuğu.
E haklı. Haklı değil mi? Kayseri sucuğu.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben.
Evet, sizleri bizlerle buluşturan Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar'a da çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar diliyoruz. İkramlarımızdan faydalanabilirsiniz. Teşekkürler.